Merhaba sevgili yükselen oğlaklar, 2025 yıllık burç yorumlarınıza hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, bildirim zilini açmayı lütfen ihmal etmeyin. Şuraya da Instagram hesabımı bıraktım. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Evet sevgili yükselen oğlaklar, tabii ki 2025 yılında bir sürü gökyüzünde olay olacak. Hepsini burada anlatmamız çok zor bir yayında. Burada sadece ben ay düğümleri, Jüpiter, Satürn geçişleri, Mars ve Venüs'le ilgili kısa biraz bilgi vereceğim. Ancak bildiğiniz gibi kanalımda her ay düzenli olarak videolar paylaşıyorum. Onları ayrıca takip etmeyi lütfen ihmal etmeyin. Sevgili yükselen oğlaklar, Başak ve Balık aksına geçiyor ay düğümlerimiz. Hem de hemen senenin başında 12 Ocak'ta Koç ve Terazi'deydi biliyorsunuz. Sizler için 4. ev ve 10. ev alanlarını anlatıyordu. Ama artık buradan nereye geçecek? Oğlak, Kova, Balık, Koç'tan Balığa doğru geçecek. Yani 3. ve 9. evlerinize doğru geçiş yapacak ay düğümleri. Demek ki bu dönemde öğrenmelere doyamayacaksınız. Seyahat etmelere doyamayacaksınız. Oğlaklar normalde çok çalışkandır ama artık bu sene birazcık daha gezmek, dolaşmak, keşfetmek, ruhunuzu özgürleştirmek, hayattan tat almak için harika bir dönem sevgili oğlaklar. Aman ne olur bu senenin tadını çıkarın diyorum. Harika bir dönem olacak sizler için. Evet sevgili oğlaklar, biliyorsunuz ay düğümleri neredeyse tutulmalar da orada oluyor. Demek ki ay tutulmaları ve güneş tutulmaları Başak Balık aksına geçti. Sadece Mart ayında bir tane Koç burcunda tutulmamız var. Onun dışında bu yılın 4 tutulmasından 3'ü Başak ve Balık'ta olacak. Bunların vakti yaklaştıkça tutulmalarla ilgili detaylı yorumlarımı kanalımda bulabileceksiniz. Hadi biz gelin bir Satürn'e bakalım. Satürn sizler için çok önemli. Çünkü Oğlak Burcu'nun yönetici gezegeni kimdir? Satürn'dür. Satürn şöyle 1-2 yıldır, değil mi? Bayağı bir süredir Balık burcunda, yani sizlerin 3. evinizde. Ve Satürn böyle Mart ayının sonlarıyla Eylül ayın başı arasında bir ara Koç burcuna doğru geçiş yapıp tekrar geri gelecek ama 2026'da artık kalıcı olarak Koç burcuna geçecek. Bu arada bir bize fragman yaşatacak. Nedir bu fragman? O da şu. Evle ilgili, yuvayla ilgili, ebeveynlerimizle ilgili, yaşam alanımızla ilgili, ailemizle ilgili gündemlerin var diyor. Sen diyor sürekli işi düşünüyorsun ancak burada aksayan bazı durumlar var. Bunları çözmelisin diyecek size Satürn. Mart sonu ve Eylül arasında bir fragmanla sizin önünüze konuları getirecek. Şimdi sevgili oğlaklar, Satürn'den bir kere korkmayacağız. Neden? Satürn'ü zorlayan bir gezegendir ama amacı bizim başımıza kötülükler getirmek, bizi başımızı belaya sokmak değildir. Satürn'ün amacı bize güç kazandırmaktadır. Sen diyor gücünü kazan ve kendi işini kendin hallet diyecek Satürn bize. Şimdi burada şuna benzetebiliriz Satürn'ü. Hani spor salonuna başlarız da işte ilk günler 10 dakika hafif tempoda bile koşmak zorlar. İşte 5 kiloyu kaldırmak bile zorlar. Ancak günler geçtikçe, 1-2 ay geçtikçe 20 kiloyu bile daha kolaylıkla kaldırırız. İşte 20 dakika ağır, uzun, hızlı tempoda rahatlıkla koşabiliriz. İşte Satürn de böyledir. Seni zorlar, yorar ve hadi der artık güçlendin, hayatındaki bütün sorunlarını sen çöz diyecek sizlere. Özellikle de hangi konularda? Aile, yuva, ebeveynlerinizle ilgili konularda sevgili dostlar. Ve Jüpiter nerede? Jüpiter 10 Haziran'a kadar İkizler Burcu'nda olmaya devam edecek. İkizler Burcu neresi oluyor sizlerin haritasında? Demek ki 6. evinizde. 6. ev konuları iş hayatıdır, çalışmadır, meslektir, günlük rutinlerimizdir. Demek ki Jüpiter sizi yani geçtiğimiz yazdan beri sürekli meşgulsünüz. Sürekli yoğunsunuz, çalışıyorsunuz, didiniyorsunuz, uğraşıyorsunuz vesaire vesaire vesaire. Ama artık Jüpiter 10 Haziran'da Yengeç Burcu'na, sizlerin 7. evinize geçecek ve konu artık ilişkiler ve evliliğe gelecek. Bakın buradan çok iddialı söylüyorum. 10 Haziran sonrası önümüzdeki bir yıllık dönemde artık bekar oğlak neredeyse kalmayacak. Çünkü Jüpiter Yengeç Burcu'nda ani ve birdenbire olaylar yaşatır bizlere. Sizler de bu olayları evlilik evinizde, ilişkiler evinizde yaşayacağınıza göre eğer yalnızsanız bu dönemde çok yüksek ihtimalle evlenirsiniz. Evliyseniz de ve evliliğinizde de aksayan durumlar varsa bu sefer de bu sorunlarla uğraşacağınız, belki de boşanacağınız bir duruma da işaret edebilir. Bunların detaylarını tabii bilebilmek için bireysel doğum haritalarınıza bakmamız gerekiyor sevgili dostlar. Evet sevgili oğlaklar, şimdi sene başında biz Mars Retrosu ile 2025'e giriş yapacağız. 6 Aralık'ta Mars Retrosu başlıyor ve işte 6 Ocak'ta Yengeç'e doğru gerileyecek Aslan'dan. Yani senenin başında çok tadınız olmayabilir. Kendinizi yorgun argın hissedebilirsiniz. Motivasyonunuz, konsantrasyonunuz biraz düşük olabilir. Biraz halsiz olabilirsiniz ama çok üzülmeyin. 25 Şubat'ta bu Mars Retrosu bitecek. Ondan sonrasında Mars bu tarihten sonra kırıp döktüğü, problem yaşattığı ne varsa onları böyle yavaş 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 tamir ederek çözecek.
Bu Mars Retrosu ile ilgili çok ayrı bir yayın var kanalımda. Onu da lütfen dinleyebilirsiniz. Detaylı bir şekilde burada orada neler olabileceğini anlatmıştım, paylaşmıştım. Bir sürü konu bekliyor bizi bu dönemde. Burada şimdi onların detaylarına girmeyeceğim. Ve yine bununla ilgili şimdi bir Venüs Retromuz var. Bununla ilgili çok detaylı bir yayın çekeceğim. Sizlerle Ocak ayının sonunda buluşacak. Venüs Mart ayının başıyla Nisan ayının şöyle 15-20'si arasında retro yapacak Koç burcunda. Ve gerçekten sıkıntılı bir dönem çünkü Venüs tabii Koç'ta başlayacak, sonra Balığa doğru ilerleyecek retro. Venüs hani gerçekten Koç burcuyla zaten mizacı barışmıyor. <laughs> Bir de burada retro olacak, sıkıntılı günler bizi bekliyor. Özellikle ilişkiler ve parasal konularda. Dediğim gibi o yayını Ocak ayının sonunda sizlerle buluşturacağım. Dinlemeyi lütfen ihmal etmeyin sevgili dostlar. Evet sevgili oğlaklar, dediğim gibi 2025 yılı bence sizler için özellikle 10 Haziran sonrası güzel bir yıl olacak. Enerjiniz o tarihten sonra çok yükselecek. Konuları çözümlemeniz bence kolaylaşacak. Zaten ay düğümlerinden de çok güzel açılar alıyor olacaksınız. Çok böyle dert tasa edilecek bir yıl değil. Herkese harika bir 2025 diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.